Uzun video gelmiyor çünkü yetmiş günlük yolculuğun ardından bayrama kadar yatıştayız, istirahatteyiz. Bugün hem babam yola çıkıyor, onu bırakacağım garaja, hem de yeni gelen dorselere bakacağım, eşyalarımı falan yerleştireceğim. Biraz rüzgarlı olduğu için tozla beraber camlar hep batırdı. Arabayı o yüzden tenha bir yere çekiyorum. Şöyle kaldır at kenara. Bu horozlar da vakitsiz ötüyor ha. Senin mi?
Evet, bak, bak orada kümeste.
Artık yumurta çalmaya son diyorsun yani.
Kazım!
Ka
Öt bakayım Kazım.
Ka İsmini Kazım mı koydun? Bundan sonra kullanacağım dorse bu. Yeni geldi. Altı dingil pendrakslı dorsemiz. Bundan sonra bununla yolculuk yapacağız. Bu videoda gördüğünüz iş elbiseli babam, ötekisi elinde kumanda arabayı uğraşan patronumuz Fevzi Zafer.
Biraz daha değil
Kazım'ı keseceğiz, öbürünü değil ya. Kazım'da et var.
Yeni dorsenin tabela plaka işlerini hallettik bugün. İşte zincirlerini, spanzetlerini burada görüyorsunuz. Yemek dolabını falan takıyoruz. Bu dorseden iki tane geldi firmaya. Bir tanesini ben aldım. Bayramdan sonra yükü yükleyip Polonya'ya doğru yola çıkacağız. İlk yükü belli oldu. Bu abim de hep yatıyor. Bugünlük bu kadar. Kedi yuvasından çıkmış. Hele şükür. Biz de kirli elbiseleri yıkatacağız.